Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Otogar Yolu ile Sanayi Kavşağı arasındaki Karamuğla Deresi yanındaki AVM bağlantı yolunu yerinde inceledi.
Sayın Başkanım, şu an yolumuzda çalışmalarımızı tamamlamış durumdayız. Talimatınız doğrultusunda 1150 metrelik hem zemin iyileştirme, bununla beraber tarafımızca yapılan yağmur suyu hatlarıyla beraber yolumuzdaki tüm altyapı sorunlarını giderdik. Biz 17 metrelik bir alt aks oluşturduk. 8 metrelik bir yolumuz var. Tüm yolumuzu düşündüğümüzde Sayın Başkanım 5500 metrelik bir yol imalatı yaptık ve yolumuzda 10.000 metrekarelik yeşil alanımız var. 10.000 metrekarelik de kaldırımlarımız bulunmaktadır. Eğer uygun görürseniz bu kısımda tartan pist yaparak vatandaşlarımızın kullanımına açmayı hedefliyoruz Sayın Başkanım.
Yürüyüş yolu olarak kullanacak.
Evet başkanım.
Burada şunu yapabilirsiniz. Bir kere mesafe yazabiliriz. Yani belli yerlerden insanların yine su içebileceği sebillerden koyabiliriz. Detaylar önemli, tamam. Genel olarak mükemmel ama bu detayları atlayamazsınız yani. Bunları atladığınız zaman bunlar görünür.
Anlaşıldı başkanım.
Devam eden aksla beraber 5.6 kilometrelik alanda yaklaşık 7500 ağaç dikildi.
Bütün buradaki detayları falan bir yamaları yapalım, güzelce düzeltelim, kaldırımları düzeltelim.
Anlaşıldı başkanım. Şunların hepsini bir aldıralım.
Doğalgaz değil mi?
Doğalgaz. Evet başkanım.
Bu kaymış, buna bir bak.
Anlaşıldı başkanım.